Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi evdeki pırasa yapraklarından, maydanozdan ve üç tane patatesten e, börek yapacağım. Pırasaları ilk önce doğramakla başlıyorum. Pırasalar doğrandı. Şu an patatesler haşlanıyor. Bu pırasaları tavama alacağım. Ee, ve yağda soteleyeceğim arkadaşlar. Soğan yerine pırasa kullanmış olacağım. Hem soğanım azdı hem de pırasa yapraklarının değerlenmesini istiyorum. Ee, yemeklerde biraz bunlar sert kalıyor. Çocuklar sevmiyor. Ama bu sotelendikten sonra böreğin içinde gayet güzel oluyor. Şimdi içine yağ ilave ediyorum. Kapağını da kapatıp arkadaşlar ara sıra karıştıraraktan sotelenmesini sağlayacağım. Kızım için de peynirli maydanozlu yapacağım. Kızım da peynirliyi çok seviyor. Oğlum patatesliyi. Şimdi maydanozları doğramaya başlıyorum. Arkadaşlar dolabımda üç çeşit peynir vardı. Ben şimdi maydanozları doğradım. Bu üç çeşit peyniri artık e, bu kabın içine katıp güzel bir şekilde doğrayıp maydanozla karıştırıp börekte kullanacağım. Arkadaşlar pırasalar pişti. üç tane patatesim haşlandı. E, susamla çörek otu var. E, gazoz var. Gazoz açacağı var. Tuz, e, tuz, nane ve kimyon kullanıyorum patatesli de özellikle. Bir bardak sütüm var. Bir bardak yoğurdun içine iki yumurtanın bir tane sarısını dışına, diğer e, diğerini de içine kattım. Şimdi patateslerimi e, rendeleyip hatta şöyle tuzunu, nanesini, kimyonunu da bolca döküp biraz da buna dökmek istiyorum. Biraz da buna naneli oldu. Döküp karıştıracağım arkadaşlar. Yoğurtlu, sütlü, yumurtalı sosumu yufkaların üzerine seriyorum. Sonra iç harcını katacağım. Sonra da saracağım arkadaşlar. Arkadaşlar böreklerimin, patatesli böreklerimi sardım. Peynirli börekleri sarmaya devam edeceğim. Şimdi de bir şişe sodamı döküyorum.
yüz seksen derecelik fırına veriyorum. Arkadaşlar peynirli böreklerimi de sardım. üç tane e, yufkam arttı. İçine de tahinli pekmezli e, iç kattım. Sardım ama onlara e, susam eklemedim. Sade oldu. Yumurta da eklemedim belli olsun diye. Şimdi sodamı da döküyorum. Bunu da pişmeye alıyorum arkadaşlar. Patatesli böreklerim pişti. Şimdi de peynirli börekler pişiyor. altı adet üç yufkadan patatesli börek, üç yufkadan da peynirli börek arkadaşlar. Şimdi çocukların beslenmelerine bunu yapacağım. Şimdiden yapanların ellerine sağlık. Malzeme olduktan sonra yapmak çok kolay arkadaşlar. Hoşça kalın.